İlhan.
21 yıllık AKP iktidarının seçim bölgem olan Kırşehir için vasatı aşamamış hizmetleri Kırşehirli hemşehrilerimizi derinden etkilemiş ve iktidara karşı büyük bir tepki oluşturmuştur. Düşünün, Kırşehir'in hükümet konağı projesi şehrin göbeğinde 5 yıldır atıl vaziyette beklemekte. Türkiye'de birçok ilçenin bile çevre yolu varken Kırşehir'in aradan geçen onca yıla rağmen çevre yolu projesi bir türlü başlamadı. 2019 yılında tamamlanmış olması gereken ek hastane inşaatı revizyon aldatmacasına kurban gitti ve aradan geçen 4 yıla rağmen bir çivi bile çakılmadı. Düşününüz, yıl 2023 olmuş ve Kırşehir'in şehir stadı ve kapalı spor salonu 50 yıllık eski yapılardan ibaret.
Leyla yok mu? 2 litre kahve yapsın.
Devleti milyarlarca lira zarara uğratma pahasına tren yolu projesinden Kırşehir çıkarıldı. Bunlar ve buradan sayamadığım diğer birçok vaat ne yazık ki AKP iktidarınca gerçekleştirilemedi. Ancak aziz Kırşehirli hemşerilerim müsterih olsunlar. Biz bu sorunları ilk 2 yıl içinde mutlaka çözeceğiz diyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.